Bir dakika. <clears throat> Hepinize merhaba, bu sizlerle birlikte Roblox'ta futbol oyunu oynuyoruz. Messi forması aldım bugün, daha şimdi bir 10 dakika önce. Bayağı güzel yakıştı bence. Beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Bunu Ronaldo'sunun gelmesi için bir 50 like gelirse Ronaldo forması yapıp Ronaldo forması ile maç yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Bu basit bir mantığı var bu oyunun. Aha, kız var lan. Karşı takımda kız var, bizden Neymar var.
Geldin ömrüm tam. Allo baby, kilo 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 indi.
Bu arada oyun daha ben yeni başladım.
Şimdi Muazzam kaslarım.
İyi. Bayağı da video gelmiyor bir hikayede. Niye? Çünkü bazı sıkıntılar oluştu, o yüzden. Şöyle. Ama daha sık video gelecek. PES çekti. Arda'ya PES videosu çekti. Bir de PES de. Şimdi yeni serimiz var. PES olarak video çekeceğiz. Bir sürü PES videosu gelecek. İnşallah. Attı gol. Ah be oğlum. 3, 2. Ula. 3 vs 1, 3 vs 2 vs 2 atıyoruz ya. Kız gitmiş. Al gol atarlar. <laughs> At bakayım bir. Ah be, atamadı. Bu arada kız seyircimiz varsa futbolu tavsiye ederim. Futbol çok güzel bir oyun. Gerçekten Allah kahretmiyor. Tabii. <clears throat> Futbol demek bir huzur ya resmen. Böyle bir bedel ödüyorsun gibi hissediyorsun. Allah belanı vermiyor. Adam nasıl attı ya? Füze mi attı? Aha, ama gol olmadı. <laughs> Ezbin. Yine forma çok iyi olmuş bence. Ben çok beğendim PSG. Bu arada PSG'yi çok seviyorum. Mbappe'yi özellikle. Allah ekber, ne oluyor lan? Şimdi Mbappe'yi seviyorum. Bir de Neymar'ı seviyorum. Ronaldo'yu da seviyoruz tabii. Ronaldo da şey değil yani. Düşmanım değil. Hepsini seviyorum. Ben bütün futbolcuyu seviyorum genellikle. Evet, tekrardan geldik.
Hocam bomba atmaya başlamışlar ya. Yok. Mavi takım. Maç başlayacak bakalım. Aa, yine 3 ve 2 vs 3. Neyse biz yine hallederiz. Hallederiz sen ya. Messi forması yine. 4 3 2. Lan. He, tabii başlamıyor ya maç. Ay bu bizim adam niye oynuyor? At pası. Vallahi ben alacağım en sona. Alamadım. Bizim adama pas atayım bence. En iyisi. Atamadım. Evet kolay değil beni şey yapmak falan. Adam alev topu yapıyor baksana bize. Tabii oyunda özellikler de var. Böyle alev topu bizi yakalıyor da. Ne fiyasko. O bizim adam kaleci. Helal lan Yusufi. Allah kahretmiyor. Adamlar da bomba atıyor ya. Messi bir Allah ya abicim ne alemmiş bu ya.
Geldin ömrüm tat. Allo baby, kilo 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 indi. Şimdi Vallahi kaslarım İnan çok güzel geceydi.
Neyse ayağım hocam. <laughs> Adam alev atma artık alev. Ana!
Eyvah eyvah eyvah! Eyvah Tufan eyvah!
Milli mücadele ediyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Geldin ömrüm tat. Allo baby, kilo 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 indi. Şimdi Vallahi kaslarım İnan çok güzel geceydi.
Oy gerganam oy gerganam oy. <laughs> Ne alaka ben bilmiyorum. Gol yedik. Evet. Tabi arkadaşımız kayda durmuyor. O yüzden gol yedik yoksa. Ana yemedik lan. Önce laf ettik yemedik yine. Adam 3 kişi yine kaleye geçmiyor bu arada. Bu kadar da şey olmaz yani.
Neyse geçmesinler daha iyi oluyor ya. Ha bu arada diyeceksiniz ki kaleye boş kaleye atıyorsunuz. Arkadaş 3 kişi adam var. Geçsinler yani bir zahmet. Ben mi fikir vereceğim onu? Onlara. Bir de özellik de atıyorlar yani. Golden duvar. Kafaya kaysın. 4 kişi mi oldu onlar? Ay çok iyiyim ya. Boşa boşa Messi koymadık ismimizi. Yine formamızı. Top. Hocam hakem tut hocam. Hakem dedim lan, kaleci. Bu adam alev topu ne kadar çok var ya. Ay. Roberto Carlos. Allah beyan.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
Son anda tuttum ha. Niye? Abi gol olursan söyleyeyim. Adam gol atacak. Atmasa da atmasın lan. At bir zahmet yani, atsın artık. Ayakkabım sakat şu an. Ayağımı var mı? Ayağımı kırdı. Tabii oyunu hakemi de yok ki hocam. Hep bunlar offside gol. <laughs> Offside falan olsa çok iyi olur aslında. Penaltı falan. Ya da kaymak mesela, oyuncu sakatlık kayamı ya da abi o zaman da çok şey zor olur ya.
Geldin ömrüm tat.
Oy.
Allo baby, kilo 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 indi.
Messi geldi. Messi attı. Messi ve gol.
Şimdi Vallahi kaslarım İnan çok güzel geceydi.
Tabii. 1 dakika 31 saniye. Uy bizim adam da iyi oynuyor bu arada. Helal olsun. Bu adam niye oynuyor? Kurban. İsmi neydi lan çocuğun? İşte oyuncu kaymak diye bir şey olsa şöyle kaymıştım ya. Kırmızı kart yiyeceğim bilsem ya. Neyse 1 vs 2 vs 2'ye düştük, iyi oldu. Şimdi sen gör bakayım. Ana 3 vs 1 mi düştük? Ay.
Geldin ömrüm tat.
Roberto Carlos.
Allo baby, kilo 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 indi.
Hadi bakayım.
Şimdi Vallahi kaslarım İnan çok güzel geceydi.
Ona hayat. Biz maviyiz değil mi? Evet, maviydik. 5 çünkü biz daha öndeyiz. Kaleciyi tutarım ben. Kasıyor şu an. Bir sıkıntısı var. Evet, olmasa şaşarım. Çekil. Lan bir çekil lan. Ay. Topu almaya çalışıyorum adamın önündeki. Kayarak daha mı hızlı gidiyoruz lan? Bu arada o gol. O gol imkansız. Ya da adam öyle bir kayması lazım ki topu. Tamam, kazandık. Ezvin ezvin ezvin. Bir orta sahadan gol gelsin. Orta saha dedim. Orta sahası mı var lan bunun? Şuradan gol atalım, ondan sonra çıkayım. Yani bir tane de gol atayım. Eyvah.
Geldin ömrüm tat. Allo baby, kilo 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 indi. Şimdi Vallahi kaslarım İnan çok güzel bir baby.
Hadi lan. Hadi lan. <laughs> Çağırsam çağırım. Golü. Ya tabii ben Messi'yim ya Kut. O kesinlikle yorumlarda gel vs diyecekler. O sırada kaybedeceğim belli çünkü. Neyse daha yeter ya. Bir tane mi gol istiyorlar bunlar? Ben anlamadım ki. Ya atayım yani, can istiyorlarsa. Beğenmem. Hocam. Çok iyisin gerçekten kardeşim ya. Topu da görmüyor. Ben de adama pas attım, o sahibi konu da. Attı gol. Attı. <laughs> Engelledi. Helal olsun lan. Bizim takımda olmasa rağmen engelledi yani. Bu kadar ben delirdim lan. Ay bas oğlum.
Geldin ömrüm tat. Allo baby, kilo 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 indi. Şimdi Vallahi kaslarım.
İnan çok güzel gece.
Metreden. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın.